Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Türk zenginleri inceleyeceğiz. Türk zenginlerinin çoğu neden mütevazı değil? Bir e, görgüsüzlük niye var? Onu konuşacağız. Özellikle ülkemizde Avrupa'daki gibi olduğu bir burjuva kültürü yok. Yani nedir o? Nesilden nesile geçen bir servet ve onun getirdiği örf, adet, gelenek, görenek, oturma, kalkma, sanata ilgi. Tabi bazı aileler var iki üç, yani beş tane, bir elin parmağını geçmese de on tane olsun. Yani seksenden sonra zengin olanlar girişimciler vardır ama bir anda zengin olanlar vardı Özal zamanıyla. İşte Cumhuriyet zenginleri var. Yani e, Cumhuriyet zenginleri biraz da oturmak kalkmayı bilen insanlar. E, baktığınız zaman bir burjuva kültürü oluşmadı ülkemizde ne yazık ki. Burjuva önemli bir faktördür dünyada, Avrupa'da özellikle. Bunlar genelde sanata e, yatırım yaparlar zenginler. Paralarını ona harcarlar. Amerikalılar egzotik tatili, Orta Doğu yani bizim zengin ligimizde e, mücevhere harcanmış. Genelde Orta Doğu zenginlerin de genelde yani biraz daha kendini geliştirip sanata ve mütevazı olmaya daha fazla e, o yolda ilerlemeklerinde fayda var. E, toplum için iyi örnek olurlar.